Merhaba arkadaşlar. Bugün böyle bir model deneyelim hep beraber. Ben daha önceden biraz yaptım. Ee, tam size sayı vermek için. Böyle bütün aşamalarını hep beraber yapalım. Sayılarını tam olarak göstereyim size. İlk önce kayamızdan başlayalım. Daha sonra da çiçeklerimizi yapmaya başlayalım inşallah. Böyle çok güzel ve hoş bir model. <clears throat> Ee, ilk önce kayamızdan başlayalım. Kayamızı iğnemi buraya düğümledim. Ee, tam tamına on üç tane sık iğne yapacağız kayamız için. İsterseniz büyütebilirsiniz, isterseniz küçültebilirsiniz de. Ben hep bütün yaptığım iğne oyalarımda çift doluyorum. Daha düzgün duruyor, kalıplı gibi. Size de tavsiye ederim. Kayamızın ilk altını on üç tane sık iğne yapalım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Şimdi kayamızın altını yaptık. on üç tane sık iğne ve tülbentimizi döndürüyoruz. Buraya küçücük bir tane pırpır yapacağız. Fazla büyük yapmayın, hoş durmaz. Daha sonra ikinci sırayı da beraber gidelim. Gittikçe azalıyor en üste doğru. Sıkı sıkı yapın ki açılma ve gevşeme olmasın.
Evet. Diğer başa geldik. Her sırada azaltma oluyor zaten. Diğer baştan da <clears throat> gene küçük bir kiprik yapacağız. Aynı en sonuncu battığımız küçük sık iğnemizin içine. Fazla büyük yapmıyoruz. Evet. Şöyle. Sonra, daha sonra tekrar öbür başta gene bir pırpır. Aynı işlemi bu dağı ta ki bir tane kalana kadar devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, dağımızı yaptık. En <clears throat> en başındakini beraber, en sonundakini beraber yapalım istedim. En sonunda da aynı şekilde şuraya, buraya küçük bir pırpır yapacağız. Ve ipimizi keseceğiz. Çift düğüm atın, daha sıkı olacaktır. Fazla gevşek de yapmayın. Dağınızı fazla sıkı da yapmayın. Çünkü ütüyle biraz daha çekilme olacak. Tam ortalayın. Evet. Böyle. Ee, ikinci işlemimizi sinek kanatlarımızı yapalım. Aralarını ben saydım. Tam tamına e, iki dağın ortasına gelecek. Dağların ortasında tam otuz tane sık iğne saydım. otuz iki tane yeterli oluyor. Dağın ilerisine başlıyoruz. Yan tarafından on üç tane sık iğne bırakıyoruz buradan. on dördüncüye batıyorsunuz. Şimdi sinek kanadım için düğüm attım bir tane. E, lütfen ipinizi bu taraftan alarak düğüm atın. İki tane sık iğne gene ortada bırakıyoruz. Üçüncüye batacağız. Şöyle bir yuva oluşturalım. Evet. Tekrar öbür başa geçeceğiz. Fazla olan ipimizi kökünden kesebilirsiniz. Sökülme gibi bir şey olmaz. Çünkü ipi öbür taraftan başladık. Şimdi sinek kanadımızı yapmaya başlayalım.
Aralarında fazla, bu aralarda fazla boşluk bırakmayın. Hoş bir görüntü olmuyor daha sonra. Burayı da aynı, en sonuncuyu da fazla uzun yapmayın. Çünkü üstüne çiçek yapacağımız için biraz daha sünme olabilir. Sayısını şöyle söyleyeyim ben size. Düğümlerden sayalım. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane düğüm olunca bir tarafı tamamlanıyor. Ortasına iki tane uzun pırpır yapacağız. Fazla uzun değil, fazla kısa da değil. Şu kadar kafi olacak. Bu kadarı yeterli. İki tane yapacağız. İkisini de aynı eşitlikte yapın. Biri büyük, biri uzun, biri kısa olmasın. Daha sonra ipimizi buradan kesmiyoruz. Sinek kanadımızı böyle yaparsak ters olur. Böyle yapıyorsunuz. Bu başa düğüm atıyoruz ve tülbentimizi döndürüyoruz. Aynı bu işlemi bu karşıda da yapıyoruz. Ben yapıp geleyim. Evet arkadaşlar, diğer kanadı da yaptım. Ee, buraya geldikten sonra kestim ve tülbentimizi döndürdük. Şöyle oluyor. Ee, daha sonra çiçek çiçeklerimizi yapmaya başlayalım. Böyle. Bir tane kulak çöpü lazım bize. Başını kesmeniz yeterli olacak. Daha sonra iğneyi yanına koyuyoruz. Şöyle şu ipi böyle parmak arasına alın. beş kere dolayacağız. bir, iki, üç, dört, beş. Düğüm atıyoruz çiçeğimiz için.
Şöyle sıkı bir düğüm atın. Daha sonra çubuktan çıkarın. Şöyle bir yuva oluşturacağız. Daha sonra yuvamızın içine kiprikler yapacağız. Şöyle fazla uzun yapmayın. Çok da kısa da olmasın. Tam orta. Şöyle. Şöyle. İki tane. Şu fazlalık ipinizi kesebilirsiniz şimdi. Evet. Bu yuvanın içine on üç tane kiprik yapacağız. Yapalım. Evet, doldurdum içine. on üç tane kiprik olacak içinde. Böyle. Ben diğer renginden de yaptım bir tane. Şöyle. Böyle iki renkten yapıyoruz. Şimdi yaptığımız iki tane uzun pırpırın içine tohum yapalım. Daha sonra çiçekleri yapıştıralım. Tohumumuzda ipi böyle alalım elimize. İğneyi, iğnenin üstünden hep iki sefer doluyorum. Buraya da aynı şekilde dört tane kiprik yapalım. Fazla uzun yapmayın. Düğümlerinizi sıkı sıkı atın. iki, üç, dört. Tohum için dört tane kiprik yaptık. Daha sonra bu ipi iğneyi o ipin altından sonra tek tek kipriklerimizin içinden giriyoruz. Gene çift dolayıp tohumu şöyle çekiyoruz. Böyle olacak.
Diğer uzun pırpırımızın içine de aynısını yapıyoruz. İki tohumumu da yaptım. Şimdi tülbentimizi ters döndürüyoruz. Yaptığımız çiçekleri ekleyelim. Çiçeğimizi böyle tutup tam sinek kanadımızın en sonuncu en sonuncusundan baş gireceğiz. Evet. Böyle. Bir. İki defa düğüm atacağız buraya. İpimizi keselim. Diğer rengimizi de alalım. Bir kez daha göstereyim size diğer renginde. Evet. Aynı şekilde birinci düğümümüz ve ikinci düğümümüz. Bunu da keselim. Tamam. Şimdi tülbentimizi tekrar döndürüyoruz. Elinizi şunları tam oturtturun. Tamam. Şöyle. Şimdi e, fiyonkunu yapalım. Böyle bir demirimiz var. İsterseniz çengelini de kullanabilirsiniz. Hangisi rahat, hangisini rahat kullanabiliyorsanız. İlk, ilk birinci şöyle bir dolayın. Daha sonra on üç kez dolayacağız. Sıkı sıkı ve düzgün şekilde. Yoksa üst üste gelir. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. on üç kez doladık. Sonra iğnemizi alttan ve şu en arkadaki ipin altından doluyoruz. Ortasına bir tane düğüm yapacağız. Sıkı yapın. Açılma olmasın. Fiyonkumuz güzel dursun. Şöyle. Şimdi bunu da ekleyelim. İki tane boş bırakmıştık. Onlara ekleyeceğiz şimdi. Alttan geçiriyoruz. Evet.
İki tane altta zürafamızı bırakmıştık. Onların içine batıyoruz. Birinciye battık. Şu an ikinciye batıyoruz. En alttan sinek kanadımızın altındaki olan deliğe. Şöyle. Üç kez batın, sağlam olsun. Şöyle. Daha sonra ipimizi keselim. Fiyonkumuzu demirinden çıkaralım. Evet arkadaşlar, demiri de çıkarttık. Şöyle bir hoş modelimiz var. Aralarına kayalar yaptık. Ben bir tane daha yaptım tam göstermek için. Ee, kayalarımızı on üçten başladık. Bitene kadar devam ettik, sonuncuya kadar. Daha sonra iki kayanın ortasında otuz tane boş zürafa bıraktık. on üç tane bıraktık. on dördüncüye battık. Sinek kanadımızı yapmak için sinek kanadının ortasında da iki tane bıraktık. Devam. on üç o tarafta kalacak. on üç tane de bu tarafta kalacak. Şimdiden yapanlara kolay gelsin. Lütfen videoma abone olursanız, like atarsanız sevinirim. Sormak istediğiniz bir şey olursa yorum olarak aşağı yazabilirsiniz. İstediğiniz bir modeli de atabilirsiniz. Onu da gösterebilirim size. Herkese kolay gelsin. İyi günler.